Yaşlılık döneminde beslenme ve beslenmenin öneminden bahsedeceğim. Sonrasında beslenme önerilerini bulacağım. En son sorularınız varsa birlikte sorarız. Ben de cevaplarım <laughs> artık. Kas kaybının önlemek için her gün yeterli miktarda protein almamız çok önemli. Her öğünde mutlaka protein kaynaklarından birini tüketmemiz gerekiyor. Light ürünleri de bu arada asla tavsiye etmiyorum. Kesinlikle light ürünleri de tüketmeyelim. Süt, yoğurtta da tüketmeyelim. Sadece peynirde değil. Onun dışında kan şekerini dengeleme de çok önemli. İleriki yaşlarda biz diyabeti çok fazla görüyoruz bireylerde. Beyaz ekmek tüketmeyelim, işte tam buğday ekmek tüketelim dememizin sebebi aslında bu beyaz ekmeğin bize kilo aldırması değil, kan şekerimizi daha hızlı yükselttiği için. Ama tam buğday ekmeğinin içinde lifli gıda olduğu için kan şekerimizi daha dengeli yükseltiyor, daha dengeli düşürüyor. Bu da bize bir sonraki öğünümüze de çok fazla aç olmamıza engel oluyor. Sağlıklı yağlar, kalp sağlığını korumak için sağlıklı yağları tercih etmemiz gerekiyor. Özellikle ben ileriki yaştaki bireylere kesinlikle hayvansal yağları önermiyorum. Onun yerine zeytinyağı, işte kuru yemişler gibi daha çok bitkisel yağ kaynaklarını tercih etmeye çalışalım. Ama tabii burada da porsiyonlar bizim için çok önemli. Hani zeytinyağı sağlıklı diye yemeklerimize bol bol koymayalım. Kişi başı bir yemek kaşığı olacak şekilde yemeklerimizi o şekilde ayarlayıp o şekilde yağ tüketimimizi yapalım. Mevsim meyvelerini tüketirken de şuna dikkat edelim. Meyveler bizim için evet sağlıklı bir şeker alternatifi ama sonuçta bir şeker. Kan şekerimizi çok hızlı yükseltip çok hızlı düşürüyorlar. Bu eğitimde yaşlılıkta beslenmeyi anlattık. Yaşlılıkta beslenme ve beslenmenin öneminden, beslenme önerilerinden bahsettim. Vatandaşlarımızın da soruları oldu. Onları cevapladık. Çok keyifli bir sunumdu bizim için. Yaşlılıkta en önemli besin kaynaklarımızdan biri protein kaynakları. Protein kaynaklarına dikkat edelim. Günde herhangi bir hastalık olmadığı sürece bir yumurtamızı tüketmeye özen gösterelim. Yeşil yapraklı sebzelerden mutlaka faydalanalım. Su tüketimi, susuzluk hissi ileriki yaşlarda biz susuzluk hissini kaybediyoruz. O yüzden günde mutlaka 8-10 bardak olacak şekilde suyumuzu tüketelim. Sodyum ve tuz alımına dikkat edelim. Onun dışında lifli gıdaları mutlaka gün içinde tüketmeye çalışalım. Sebze meyveleri de aynı şekilde.
Emekli evi süper, yani sürekli de katılıyorum. Yani çok iyi geliyor bana, çok iyi motivasyon oluyor. Eğitimler de çok güzel, yani eğitimlere katılıyoruz, sporumuz var, çok güzel. Yani personelimiz çok güler yüzlü. Yani başkanımız çok çok iyi. Yani çok memnunuz, çok güzel şeyler yapılıyor. Bunlardan dolayı çok memnunuz. Gezilerimiz falan oluyor. Hani emekli evi gerçekten bize bir bulunmaz bir nimet. Gerçekten bana çok iyi geliyor. Çünkü ben gerçekten bilinçli bir şekilde çok dikkat ediyorum beslenmeme.
Çünkü kronik rahatsızlıklarım var. Bundan dolayı çok dikkat ediyorum ve bana çok çok güzel şeyler anlatıldı. Bunlardan dolayı da bayağı bilmediklerim var, bildiklerim var. Bunlardan dolayı da her şekilde de dikkat ediyorum. Böyle bir imkan bize verdikleri için başkanımıza, özellikle personelimize çok çok teşekkür ederiz.
Eğitim çok güzel, gerçekten güzel. Anlatımlarını biraz daha değiştireceğiz. Su mesela tüketim az oluyordu, onu düzelteceğiz. Tuz doğrudur, onu da aynı şekilde. Bir de doğru bu B vitamini falan, D vitamini bunları doktorumuzdan öğrenip tekrar düzeltmeye çalışalım.